İnsanların enaniyetleri tarafından kündeye getirildiği, elenseye getirildiği, egoizme hakimiyetin hakim olduğu enaniyet asrı demiş Allah dostları, enaniyet asrı. Böyle bir asırda Muhammed Bahaüddin Nakşibendi Hazretleri'nin ortaya koyduğu o dört esası bir hakkın ben icmalini arz ettim. Tafsili bir kitap muhtevasında. O çerçevede yaşama çok zor olduğundan o diyor ki benim yolum olarak bugünün insanın zaaflarını bilerek dünyayı ukbaya tercih etme zaafını, şahsına çok önem verme zaafını, enaniyetini nazarı itibarı alarak diyor ki der tariki aczimend lazım amet çare çiz. Aczi mutlak, fakri mutlak, şevki mutlak, şükrü mutlak ey aziz. Tetimmesi haşiyesi de tefekkür, şefkat. Benim yolumda da dört şeye sarılmak lazımdır. Orada terk, burada sarılmak lazım. Lazım Ahmet diyor. Lazımdır o. Bir, acizi mutlak. Kendini acizi mutlak içinde görmek. Sayine, cehdine, gayretine, onun kader risalesinde iradeye tanıdığı tarif çerçevesinde meyelanına, meyelandaki tasarrufuna terettüp eden ne kadar başarı ve muvaffakiyet varsa, Allah Allah, benim gibi aciz, sinek, bir termit, nasıl bu kubbeler yapılıyor böyle? Demek ki onları yapan o falan diyor. Eviriyor, çeviriyor, enenin boynunu kırıyor, elifiyle uğraşıyor, nunuyla uğraşıyor, ondan bir hüve çıkarıyor, hu diyor. Evet, acizi mutlak. Benim gibi bir acizi mutlak, bizim gibi acizi mutlak, cemaat gibi acizi mutlak, Allah Celle Celaluhu eğer yüz yetmiş ülkede, yüz seksen ülkede okul açma, edille-i şer'iyeyi asliyeye dair değerleri, edille-i şer'iyeyi fer'iyeye dair değerleri bayraklaştırıp beğenirseniz, hani bunlar, bunlardan alacağınız şeyler olabilir mülahazasıyla dünyanın dört bir yanına eskilerin ifadesiyle şeddi rihal eden, Ağlayan annesini babasını arkada bırakan, eşini ağlayarak arkada bırakan, çocuklarını ağlayarak arkada bırakan, bu yüksek mülahaza, bu gayeyi hayalle dünyanın dört bir yanına açılan, o açılmaları Allah devam ettirsin. Falanın filanın o mevzuda hırhırına, dırdırına bakmadan, ilahi kelimetullah, ilahi hakaik yolunda Cenab-ı Hak sabit kadem eylesin. Evet, Cenab-ı Hak aczi mutlak içinde olan insanlara böylesine kubbeler yapma, böylesine duygu ve düşünce dünyalarını, gayeyi hayallerini, mefkurelerini bütün dünyaya duyurma. İnsanlığın iftihar tablosunun sallallahu aleyhi ve sellem gayıbbin görmesiyle veya aynı zamanda bir gayeyi hayal olarak, bir mefkure olarak, bir hedef olarak onlara göstermesine karşılık, evet ya Resulallah, senin dediğin gibi namı celilin güneşin doğup battığı her yere ulaşacaktır. Mülahazasına bağlı. Başka bir dertleri yok. O fukarayı, acizunu diyelim. Bulundukları yerlerde araştırsanız, hiçbiri orada bir tane ev yapmamıştır. Üç bin dolarla da gitmemiştir. Siz ey gafilu nadanlar, gönderdiğiniz insanlara üç bin, dört bin, beş bin dolar vermeyince gönderemiyorsunuz. Karın tokluğuna gitmişler oraya ve orada karın doyurmuşlar. Başkalarının karınlarını doyurmuşlar. Acize terettüp eden bu kadar eltafi ilahi, onu görme, kendinden değil ondan bilme. Aciz-i mutlak. Zannediyorum yapılabilecek bir şey. Terki dünyanın yerine koyun bunu. Dünya ve mafihayı bütün terk etme yerine aczinizi ortaya koyarak meyelan meyelandaki tasarruf, tesavüyüt tarafeyinden ibaret olan bir hususta sadece kader denk deyip birini tercih ediyorsunuz. Ve tercihinize bakıyorsunuz ki dünyalar terettüp ediyor. Bir damla alıyorsunuz, bir yere çalıyorsunuz, bir de bakıyorsunuz ki umman olmuş. Evet. Böyle bir aciz. Güzel değil mi böyle bir aciz?
Der tarik aczimendi lazım amet çarıçiz aczi mutlak diyor. Neden? Çünkü sonsuz ve sıfır mülahazasına bakınca eğer birisi aczi mutlak içinde kendini görüyorsa bir de kadir-i mutlak, kadir-i mutlak onu görmüş olur. Kadir-i mutlak karşısında artık bir kadir olmaz. Orada bir acizi mutlak olur. Onun gücü, kuvveti, kudreti nisbidir, izafidir. Sadece hakkın muradı istikametinde meyelan ve meyelandaki tasarrufta bulunma gibi bir kader denk değerlendirmesinden ibarettir ve selam. Aciz-i mutlak. Böyle görmeyince insan kendini hafizanallah, kazanma yolunda kaybeder. Şehrahta yürürken farkına varmadan birdenbire kendini patikada bulur. Allah'ın yolunda yürüyorken takılır yolda kalır. Dolayısıyla haddini bilmeli, kendine ben bir acizi mutlakım demeli. Çünkü kadiri mutlak bir tanedir. Fakri mutlak diyor yolun. Kendini mutlak fakir sayma. Hakikaten değişik vesilelerle kıtmir ifade ediyor. Onun dediğini, beyanını, üslubunu beğenmiyorsanız siz bu mülahazayı daha şık ifadeyle ifade edebilirsiniz. Allah Celle Celaluhu benden olan şeyleri, bana ait olan şeyleri şöyle kendi hayalinize bir tarafa bırakın da ben benim diye kendiniz adına bir tekmil verin bana dese nasıl bir tekmil verirsiniz? Altına, işin altına hemen bir hiç imzasını atar mısınız, atmaz mısınız? Fakri mutlak. Var eden o, canlı eden o, insan eden o. Hele mazhariyetiniz olarak Müslüman eden o, Müslüman muhitte yaratan o, Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'a ümmet eden o, onun yolunda hizmete muvaffak kılan o, sizi o yola irşad eden o. Bütün bunların hepsi ona ait. Ona ait olan şeyleri bir kenara koyduğunuz zaman siz kendi adınıza tekmil verecekseniz sıfır diyeceksiniz. Ben bir sıfırım. Fakri mutlak. Varlığın izafi bir varlık, nispi bir varlık.